Merhaba arkadaşlar. Bu günleri telefonların bataryası pili neden çabuk bitiyor onu anlatacağım. Şimdi ee, diyelim ilk önce batarya dolduğu an şarjdan çıkarmak gerekiyor. Batarya şarjda kalırsa akşamdan takırsınız sabaha kadar do dolacak, ne yapacak, pili yeni aldım diyorlar. on iki saat şarjda tutmak gerekiyor. Öyle bir şey yok. Pilin doldu mu şarjdan çıkaracaksın. Pil şarjda ne kadar kalırsa telefon o zaman daha e, zarar verir batarya. Batarya şişmeye başlar. Özelliğini kaybeder. Önceden diyelim e, iki gün gidiyorsa sonra bir buçuk gün, bir gün öyle öyle e, özelliğini kaybetmeye başlar. O yüzden düzenli şekilde kullanacak bataryamızı. Dol, e, bitmeye az bir şey kalmış şarja takacak. Dolduğu zaman şarjdan çıkaracak. Bu zaman e, pilimizin ömrünü daha e, uzatmış oluyoruz. Daha verimli çalışır. Şimdi telefonumuzu her zaman kontrol etmemiz gerekiyor. İlk önce bu diyelim bir pencereni açtınız. Sonra kapattınız. O sayfa arka planda çalışmaya başlıyor. Arka, arka planda çalışıyor. Şuradan bu yan tuştan gireceksiniz. Arka planda çalışanları kapatacaksınız. Onlar pilinizi bir tüketmenin sebebi. Ondan sonra telefonun güncellemeleri. Telefon güncel olmadığı zaman uygulamalara uyum sağlamıyor. Bu sefer zorlanmaya başlıyor. O da şarjı çabuk bitiriyor. Ondan sonra uygulama güncellemeleri. Play Store'dan giriyoruz. Ee, Play Store'dan girdiğimiz zaman burada Google'e yazdığımız zaman Google Google. Burada zaten güncellemelerimiz neyimiz varsa da çıkartıyor. Eğer olunmamışlar varsa da burada diyelim ki Google Play oyunlar güncelle. Google Play fotoğraflar güncelle. Google Play'in kendisi, Google hızlı hizmetler ve güvenlik, bu çok önemli. Sonra e, haritalar var, driver var. Bunlar hepsi birbirinden bağlı bir şeyler. Yani biri hatayla çalıştı mı o birisi uygulamaya zorlama başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Bataryanı çabuk bitirmeye başlıyor. O yüzden bunları akıllı telefonlarda devamlı nezaret edecek, bakacak, yani kontrol edecek. O sorunlar olmasın. Hepsi düzgün şekilde çalışması gerekiyor. Bataryanızın şarjı çok bitmemesi için. Ondan sonra gereksiz uygulamalar. Ana ekrana bakıyorsunuz. Gereksiz uygulamalar var. Her uygulama kendi kendinden çalı telefonu yüklediğiniz andan itibaren şarj tüketmeye başlıyor. O yüzden gereksiz uygulamaları kaldıracaksınız. Çünkü batarya e, ayarlardan bataryaya girdiğimiz zaman bir dakika.
Batarya yönetimi diyorum ben. Burada neyin ne kadar şarj kullandığını gösteriyor. Hangisi yüzde kaç şarjı kullanıyor. Şu an e, en çok kullanılan telefonlarda WhatsApp'tı. WhatsApp e, telefonlarda bir de kendi sistemidir. yüzde on sekiz şu an burada Android kendi sistemi yüzde on sekiz şarj kullanıyor. Ondan sonra Wi-Fi yüzde altı şarj kullanıyor. Bu Wi-Fi'ye bağlı. Normal interneti ol-, olunca e, normal internetini de gösteriyor. Şu an Wi-Fi'ye bağlı olduğundan Wi-Fi'ni gösteriyor. Sonra Chrome var. yüzde dört kullanıyor. Android sistem, ekran yüzde iki kullanıyor. Neyin ne kadar, hangi uygulamanın ne kadar şarj kullandığını gösteriyor. Buradan zaten nezaret edebiliyorsunuz. Hangi uygulamanız ne kadar şarj kullanıyor. O yüzden gereksiz uygulamaları kaldıracaksınız. Telefonda ha ben onu kullanmıyorum, ekranımda dursun, orada durmakla olmuyor. O uygulama her zaman e, güncellemesini de istiyor.
Selamlar.
Selam.
Devamlı güncelleme istiyor.
Meltem, nasılsınız?
E, o yüzden
İyiyiz Mevsi, sağ ol, sen nasılsın?
Allah'a
devamlı güncellemek gerekiyor. He, başka neyimiz kaldı? Güncellemeleri, telefon güncellemesini yapıyoruz. Uygulama güncellemelerini yapıyoruz. Ee, kullanmadığımız uygulamaları kaldırıyoruz. Telefon şarjı dolduğunda şarjdan çıkartıyoruz. Ondan sonra e, ne kaldı? Başka öyle bir şey yok. Bunlara nezaret ederseniz e, telefonunuzun bataryası daha çok dayanır, daha çok gider. E, bir de sürüm, eski sürüm olduğunda telefon, şimdi Android'ler sekiz, sekiz onda bir, dokuz, dokuz onda bir, Android ona kimi gelmiş. Android on olduğu zaman telefonunuz, diyelim ki burada bazı uygulamalar var. Eski Android'le çalışıyordu. Ama şimdi yeni Android'le çalışmıyor. Ee, mesela takip uygulamaları vardı. Orada bazı uygulamalar var. Hepsini şimdi hatırlayamayacağım. Onlar uyum sağlamadığı zaman bu sefer ne oluyor? Şarjı başlıyor çabuk tüketmeye. O yüzden o uygulamalar kullanmıyorsa onları telefondan
Ne haber İsmail?
Günaydın.
Ne olsun be?
kaldırmak gerekiyor.
Köy millet zor. Şimdi bir kişi öldü biliyorsun.
Bugünlük bu kadar.
Ölüm ölmüş.
Bugün de mi ölmüş?
İnşallah işinize yarar bu dediklerim.
Bugün de Cumhur teyze ölmüş dediler.
Bunlara nezaret ederseniz telefonunuz daha uzun
Hadi ya.
Şey de ağır ağırmış galiba, Yusuf amcanın eşiyle öbürkü Akkız da ağırmış.
şarj tutar, daha uzun bataryanız çalışır. Hadi görüşürüz. Videonu like edin, beğenin, abone olmayı unutmayın. Sağ olun.
Zor.